Merhaba arkadaşlar, Oynuyozbiz'in bir bölümüne de hoş geldiniz. Daha doğrusu ikinci bölüm. Ee, bugün çok garip bir şey oldu. Biz geçen bölüme başladık. Ama kardeşim içine etti bölümün. İşte chest'e bir açsın. Aç bir chest'e. Chest'e aç. Chest'e aç.
Görüşelim onun yatağına.
İşte bayağı bir eşyamız oldu. Iron'lar falan. Ee, neyse hadi gel.
Nereye koyduysa dün şimdi aradı.
Ee, Yost Gamer. Geleceğim mi? Şimdi biz bugün ne yapacağız? Maden mi?
Daha akşam koyar.
İlk önce bir köye gidelim.
Ya dur bir dakika ya. Öleceğim ben.
Tamam, ben de şurada bir yüzeyim.
Yani zaten. Habire yüz.
Bu nasıl çalışıyor?
Evet, kill yazarak ölebiliyorsunuz. Böyle bir kabiliyetimiz var bizim.
Epey doldu şey yapalım.
Oo, çok güzel lan bu.
Her neyse tamam.
Aslında köye gitmeydik iyiydi bence.
Hadi ben sonra yine görüşürüz. Ben de bulayım şunun altını.
Bizim ev kalsın. Biz bir köye gidelim.
Aynen.
Biz
Bence biz bugün bu evi geliştirme... Ya. Abi ya.
güzelleştirelim.
Aynen. Şey yapalım, gel ağaç keselim biraz.
Ben bir köye gideceğim. Neler var?
Abi takas yapacak bir şey de yok. Ama artık bizim yemek bulmamız lazım yani. Oradaki bak havuçları falan hepsini sömür. Tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar biz köye yerleşmek istemedik. Yani ben dedim ki direkten sömür gitsin.
Ya köyü nasıl buluyorlar ya?
Ben onu şansa buldum ya. İlerliyordum öyle mal mal. Ben bir baktım bu şey köyün kulesini gördüm. Bu ne lan dedim, gittim biraz daha. İşte sonra mutlu son. Falan. Ah. Bu arada geçen videoyu eğer izle, izlemişseniz yani birazcık kötü.
Aa, bunlar olmadı mı?
Aa elma! Elma! Kutsal elma. Falan gibi davranışlar. Evet. Abi etrafınızda dolusuyla koyun var lan. Bu arada arkadaşlar şey e,
on sekiz tane havucum var. yirmi iki tane patatesim var. Yeter mi?
o gel gel onları ekeriz.
Dur şunları da alayım.
Evin yani baş. Aslında biz bu evi burada bırakıp daha güzel bir yere ev yapsak daha mantıklı değil mi?
Bu köyün yanına tam.
Ya köyün yanında değil be abi.
İyi sen bilirsin.
Şu düzlük alanı yapalım bak.
Ege.
Ben ağaç topluyorum bu arada.
Gitmedi de sana
Tamam.
Tamam. PlayStation açar mısın?
Tamam açalım. Evet, bir dakika vereceğim, ben şimdi geliyorum. Sen konuşmaya devam et.
Tamam ya. Sorun değil.
Ka- kardeşimle bir işim var. Gel gel.
Ne? Bana atsana. Oynama.
Amma da avuç var ya.
Ne oldu?
Yalan var.
Bir sürü avuç var.
Tamam iyi. Onları ekeceğiz işte.
kırk, kırk dört tane var lan. kırk beş.
Baba. Orada arkadaşlar bu videoları izliyorsunuz.
Daha bir sürü var.
Yorum yapın bari. Bir şey yapın.
Oha.
Ha.
Yeter lan yeter.
Adam onu spoiler ediyor orada. Ben ya. Gel gel.
Ben su alacağım.
Al.
Ben su alacağım.
Tamam.
<laughs> Mehmet.
Ha gel gel.
Zümrüt nasıl bulunuyor kanka?
Madenler kanka.
Madenden mi?
Evet. Evet gece oldu ve evin yerini bilmiyorum. Ay, ya. Ee, arkadaşlar bu arada size belki şu an düşünebilirsiniz.
Toplayalım.
İğrenç video çekebiliyorsunuz falan diyebilirsiniz de. Yani ben de bazı videoları izliyorum. İğrenç çekebiliyorlar ama ben yine de izliyorum. Yani insanlık adına bir beğenin.
<laughs>
Aynen. Bu arada yani Berkcan da İstanbul'da yaşadığı için
Ben
e, Ege susar mısın? Susacak mısın? Polis mi çağırayım?
ben
Ah elma yedim oh. Ve serverdaki ilk elmamızı yedik. Hayırlı uğurlu olsun.
Oğlum bende altmış iki tane havuç var. altmış dört tane patates var.
Ya hadi gel işte onları dikelim. Büyütelim.
Daha bir sürü var ya. Onları gördüm.
Tamam, onları büyütürüz işte hocam.
İyi lan, köy yerini bulduk. Beslenme yeri var artık.
<laughs> Onlar acaba biz onları sömürdükten sonra Allah kahretsin. Biz onları sömür ya belki inşallah oluyor.
Bence oluyordur.
Var ya şu an bilgisayarımın şarjı biterse ana bacı düz girerim arkadaşlar.
Şarja tak.
Ha?
Şarja tak.
Oğlum kömür! Kömür!
Kömür bulan ilk insan.
Aa, doğru, ben hayatımda ilk kez kömür buldum. Harbi ya, ben bu kitlerde oynuyordum hep.
Uf, akşam oluyor.
Dostum bu kömür bir harika.
Hmm, la la la. Ben bildim burayı yani bir düzenek kurdum acı.
Hmm.
Şey bu arada sen bir kum topla istersen.
Aa, tekne gitti.
T P at T P.
Kaç tane kum toplayayım?
Ya sen önce bir T P at da.
Dur dur dur.
Bu arada bunda canavarlar açık değil mi kanki?
Açık. Öyle Minecraft mı olur?
Aynen, benim kuzenim mesela bunu barışçılda oynuyor. Çok aptalca oluyor bence. Çok sıkıcı bir şekilde oynuyor.
Aynen. Kaç tane kum gerek?
Ya yeter işte bayağı. Şeyden dolayı ya. Ee, şey yapacağız ya. Şey,
Full camdan yapmayalım ama ya.
full camdan olmayacak. Biraz da camdan olacak ki güneş görsünler.
otuz dokuz tane yeter mi?
Yeter yeter. Bir tane de oradan demirci köyü var ya. Demircinin olduğu bir yer.
Hı.
On, oradan da iki tane fırını sömür gel. Ya.
De- demirci neredesin?
Neyse hadi gel sen eve ya. Fırın kolay iş. Abi bu arada video birazcık sıkıcı geçiyor. Ee, sıkıcı geçmesinin tek sebebi Yost Gamer'dır.
<laughs>
Oha adam görünmez.
Baba sandığa bak.
Bir bakacağım iki tane. Abi fırın.
Fırın hemen yapayım istersen. Dur.
Dur ben yapıyorum. İki tane yapalım da sen de yap bir tane.
Yapıyor mu?
Abi sen bende görünme...
Bende taş yok.
Sen bende görünmezsin.
Bir meşale yapsana.
Yaptım ya, görmüyor musun?
Ya da bir uyuyalım ilk önce ya.
Abi ben de bug'a girdin. <laughs> Şu an yerde yapıyorsun.
<laughs> Disco.
Ya abi yine iç içe doğduk.
<laughs> Hani hani meşale?
Abi şey koydum eve. Görmüyor musun koç? Koçası. Hadi gel ya şurayı. Önce bir şu evi. Oo zombi. Zombi gel buraya zombi. Zombi gel buraya. Aa spider. Aa dur, spiderler sabahları saldırmıyor. Zombi etimiz oldu dostum. Abi laga mı girdim? Aa gelmemiş. Geliyormuş da en başa. Dur ben şu örümceği de öldüreyim. Aa taş balta taş balta. Wow!
Örümcek gözümüz var ama ipimiz yok.
Oo, kömür buldum.
Hadi abi şu kömürü bırak da şu evi bitirelim.
Ben bir şunları toplayayım.
Karnım aç, karnım aç. Berkcan benim karnım aç. Ee, bir dakika. Oo, fırında camlarımız oluyor dostum. Hadi dostum. Sen neredesin? Bir dakika ya, ben bir kill yapacağım. Diyeceğim de yok, yapmayayım. Ekmek yiyebilir miyim?
Ye.
Hani köyden ekmek bulmuştuk. Ben onları yiyeyim şimdi. Oha! Ekmek üç tane mi getiriyor Can? Yok artık. Hadi lan. Ya zombi eti yedim ve zehirlendim.
Oğlum
Fuck.
bir sürü kömür buldum lan.
Abi dur ya, şimdi ben hareket etmemem lazım. Lan ne zehirmiş. Oha, on iki, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, beş, iki, sıfır. İyileştim. Dur şimdi ben sana T P atacağım.
Atma atma.
Attım bir dostum. Ya of, yeni iç içe doğduk. Of of.
Atma demiştim. <laughs>
Atma demiştim. Bu arada arkadaşlar e, biz Berkcan'la son birkaç gündür böyle çok şey yakınız. Aslında hep öyleydik de daha yeni tanıştık değiliz.
Aynen.
Ne kadar oldu tanışalı?
Ne bileyim ya.
Heh.
Dur abi benimkine bir...
Yine Minecraft Yine Minecraft sağ olsun. Hunger Games'te tanıştık.
Aynen.